Herkese tekrardan merhaba. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Oğuz Tuna-Gaming. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends'te size dyroht nasıl oynanır göstereceğim. Şunu ilk önce bir alalım. Alalım şu kıran kırmızı. En sevdiğim karakter. Ve arkadaşlar şimdi size arkadaşlar dyroht'la nasıl oynanır onu göstereceğim. Dediğim gibi ve arkadaşlar video like atmayı unutmayın. İlk önce VSGZ'de bir dyroht oynayacağım arkadaşlar. Basit. <clears throat> Basit oynayayım. Normal oynayacaktım da. Şu anda basit oynayayım. Bu arada arkadaşlar karşımızdakiler bot. Hatırlatayım. Bot karşıdakiler. He, dyroht alalım ben. Şimdi arkadaşlar size göstereyim. Dyroht alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şu yere pençeye getiriyorsunuz arkadaşlar. Siz tamam diyorsunuz ve pençeden sonra ekipman setlerini şuna yapıyorsunuz. Saldırı savunmaya bunu. Sonra arkadaşlar şu emblem setinde böyle tabii benimki. Bu yüklenmemiş bizde. Neyse bize 4 yüklenmiş. Bu arada oyuna kaç günden beri giriş yapmıyorum. O yüzden efendim. Eyvallah seslenmemişler. Neyse. Evet arkadaşlar şimdi hemen başlayalım. Bu arada şarjda oynuyorum. Esmeralda, Hilda, Leslie, Lancelot. Tamam. Şimdi arkadaşlar size ilk göstereceğim şey hemen arkadaşlar karşı takımdakiler zaten hepsi bot, sıkıntı yok. Aura, Saber, Sun, Franco, Clint. Ben alırım. Alırım ki bunları rahat. Neden biliyor musunuz? Şu Saber şey zaten yakın dövüşçü. Şu Clint uzak dövüşçü. Menzille, uzak menzil. Keskin nişancı diyelim. Alacağım abi. Bir de size nasıl dyroht oynanır onu göstereceğim arkadaşlar. Bunu da bana abim öğretti. VS'lerde hep abimle dyroht alıyorum. Dyroht VS'si yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar dur bak hemen almayacaksınız. Şimdi arkadaşlar şunu seçeceksiniz. İkinci sıçramayı ve hançeri seçeceksiniz en alttakine. Sonra ben bir şunu atayım. İlk önce arkadaşlar orman kasacaksınız. Biraz kasanacaksınız arkadaşlar ormana. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen pençe basmayacaksınız. Ya üf. Bir git ya.
Arkadaşlar ya az önce ya üf dedim ya. Bir gitsin şu. Beni takip etmeyin ya. Ne güzel kendi kendime ormanda kasılacağım. Sonra arkadaşlar alıyorsunuz. Şunları da alın bu arada, önemli. İlkan oldu. İlkan oldu kendisi. Oynayamıyor oyunu. Oğlum bota da öldün ya. Daha ne diyeyim. Oğlum burada adam vardı ya. Ben o yüzden gittim. Neyse. Biraz orman kasılacaksınız arkadaşlar. Bu arada olumlu mu olumlu konuşuyorum şu anda. Arkadan ezan okunuyor. Olumlu mu olumlu konuşmayacağım artık. Şimdi arkadaşlar şuraya gideceksiniz. Şu yan ormana. Arkadaşlar hem arkadaşlar Dyrroth'ta size göstereceğim şey şöyle arkadaşlar. Hem adamların ormanını kasacaksınız hem de kendi ormanınızı kasacaksınız. Yani iyice kasacaksınız ormanı. Onlar orada dair şey öldürür haberi. Evet. Şimdi arkadaşlar neden buraya geçtim derseniz şimdi kaplumbağayı alacağım. Kaplumbağa doğacak, az sonra kaplumbağayı alacağım. Doğduğunda hemen arkadaşlar kaplumbağayı kaçırmıyorsunuz Dyrroth'la. Şunu bir alalım. Şunu da şöyle şöyle pençeyi basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar böyle kesiyorsunuz. Tabi arkadaşlar bazı arkadaşlar Dyrroth oynayamayabilir. Hatta arkadaşlar isteyen şu alan hasarını yapmıyor. Yani benim abim yapmadan alıyor. Ben de alırım da şimdi hemen keseyim. Dördüncü şeyinizi çıkarıyorsunuz, ultinizi. Aha. Öldü. Öldü öldü. Öldü öldü. Kaçamaz kaçamaz kaçamaz. Tamam. Özür dilerim diyor ya. Biz bir kasılalım arkadaşlar. Bak şu an 97 saniyede tekrar kasılacaksınız. Sıçramayı alacaksınız arkadaşlar hep. Bu sıçrama çok önemli. Sonra şöyle.
Olca. Su işi ne oldu?
Ay şu arkadaşlar ya.
Benim işim ne olacak?
Şu Leslie Lancelot arkadaş. Oğlum çalıya ne pusacak botlar ya.
Ben nereden anlayacağım bunun yarı olup olmadığını ya?
Ne boş yapıyorsunuz. Bu Esmeralda şimdi gidecek olacak. <laughs> Demedim mi ben?
Şunu bir kere daha alırsam mük olacak. Kaçamaz. Tamam. Şimdi biraz daha orman kasalım. Bak gidecek kureyi verecek ya. Sinir oluyorum böyle adamlara. Oynamayacaksınız oğlum. Ben burada oğlumlu oğlumlu konuşuyorum şu anda. Sinir oldum. Ve 5 dakikadan beri kayıttayım. Şu an 6 dakika olmuş kayıtta. Bakmadım. Oyunun süresine bakıyorum ya. Ah. Daha videoyu geç atabilirim. Şimdi alan hasarı aldım yanlışlıkla.
Olmamış.
Şöyle bir orman kasılalım. Bir gidin. Salak öldü bota. Mal. Bu kadar mal birbirini görmedim. Tekrar arkadaşlar şu alev pençesine basıyorsunuz. Sonra tekrar arkadaşlar şunu alıyorsunuz kaplumbağayı. Artık diyemiyorum şu diyorum artık ya. Ben çoğu karakterin ismini unutmuş olabilirim. 52 günden beri girmiyorum oyuna. Döveceğim. Çalmadı inşallah benim. İnşallah diyorum bir de ya. Çalıyor abi bunlar. Kana susamış baltayı alayım. Aa bunlar arkadaş ya. Arkadaşlarla oynamayacaksınız abi. Ben abi VSYZ'de arkadaşlarımla oynamıyorum. Yani dediğim gibi arkadaşlar şöyle bir de çok yazışıyorlar ya. O yüzden. Bak şimdi kule vereceğiz gidip. Sinir oluyorum. Şimdi giderim orada bir yargıya başlarım görürüz. Gelin. Ben şimdi nasıl öldürüyorum ikisini de? Ananı satayım. Ananı satayım. Ya fena küfür ediyorum. Öl. Öl. <laughs> Abi çok fena küfür ettim az önce. Etmek istemedim de. Korktum. Hilda ne yapıyorsun?
Efendim?
Sana demedim. Bu Hilda gerçekten oyunu bilmiyor. Oğlum oyunu bilmiyorsun, 7 kasılmışsın ya. Kendinden utan. Yani. Kendinden utanmıyorsa da ne diyeyim başka? Gençler. Bak şimdi o ölecek. Ya.
Sıçrama tekrar gelecek. Ne yapıyorsun Saber ya? Sen kim? Dyroht almak kim? Adam canını susamış ya. Arkadaşlar sakın Saber'le Dyroht almaya çalışmayın. <laughs> Burada ben kaç dakikadan beri kayıttayım ya. Ben bitirmek istiyorum oyunu. Çok kayıt yapmak istemiyorum. Tabii oyun gecikeceği için çok kayıt da yapabilirim. <laughs> Ben işçiliğe bak be. Şu an arkadaşlar yine alıyorsunuz bu arada. Bu ben anlatamadım şu anda. Yani dediğim gibi durumlar çok kötü. Nasıl çok kötü derseniz arkadaşlar 2 saatten bazı oyun oynuyorum. Bazıları diyor ki yani şu anda kanal 21 abone oldu. Boru gibi kanal. Triple kill geliyor. Aga be, yapamadım. Oğlum ne teslim olalım ya. Yeniyoruz ya, ne güzel. Bak takım arasında en güzel kaslan kim şu an bakıyorum. En güzel kaslan vallahi benim. Arkadaşlar bu arada Lord'u alabilirim. Alayım hatta Lord'u. Lord'la oyunu bitirelim biz. Çok da umurumda değil de oyunu bitirmek. İşime geliyor biraz. Şunu alalım. Çalma lan kilimi. Ya kil çalıcı ya. Neyse Lord gelene kadar biraz kasınayım. Bu arada MP inşallah ben olurum. Biraz madalya sandığında. MP inşallah ben olurum derken arkadaşlar yükselme sıralarına göre. Oha. Ben görmedim buraya gittiğini san. San öldün san. Rakiplerin süper minyonu geldi ya. Bizimkiler konuşarak oynuyor valla. Git ya, git ya. Bak Esmeralda ormanda takılıyor. Döveceğim ki. <laughs> Lord'u alacak, dur ben de geleceğim. Aslında ben tek başıma Dyroht'lu Lord'u aldım. Arkadaşlar bir de 12-13 falan. Tek dolduğunda hemen saldırayım şöyle. Şak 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 şak. Pat pat. Pat pat. Yenileme bas. Gidin kuleye koruyun lan. Pat pat.
Bu arada ne gelirse alıyorum. Kaçınmıyorum. Lord katledildi. Bu arada ben de kill alırken yardım ediyorum arkadaşlar. Ki MP olma şansını biraz arttırayım. Sal şunları bana ya. Ormancı benim. Bir keskin nişancı kendine ormancı zannederse ne olur biliyor musun? Mal olur. Şak. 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 Tövbe tövbe tövbe. Geliyorum. Pat. Pat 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 pat. Oğlum çok, çok güvendim lan kendime. Oğlum beni çektiler. Oğlum bana vuruyorlar. Neyse o aradan kurtulmayı başardım. Tekrar geliyorum. Oradaki sana aldım. Öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Kuleyi alın, kuleyi alın, kuleyi alın, kuleyi aldık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yendik. Evet, bu videonun da bir sonuna geldim arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Az sonra size ismim de bir açarsan ismimi görmüşsünüzdür. Bakalım MP olabildik mi? MP olduk. Evet, budur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yendik arkadaşlar ve MP olduk ve bizi takdir ettiler. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Takdir kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bugün size daha nasıl oynadığınızı öğrettim. Ve arkadaşlar hoşçakalın. Bay bay.